Hepinize selamlar arkadaşlar. Rise of the Tomb Raider'ın 6. bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
This path will take us all the way through the mountain.
7 de olabilir. 7. bölümüne de hoş geldiniz.
My people used these ways until Soviets arrived and began digging.
Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu abinin Jacob'ın yanına gelmiştik.
What did they find down here?
Bu bana ses çok fazla ya.
Enough to make them curious. They used machines and explosives to dig deeper. Did quite a lot of damage.
Şuradan ben biraz kıssam, editte nasıl olsa her türlü yükseltiyorum zaten.
Many of the old paths collapsed, but it's safe now. Or it used to be.
Ben gelmezsem bekleyecek mi? Yine.
That doesn't sound good.
TRİNİTY must have found the old mining equipment.
Dönüp bekliyor. Güzel ayrıntı.
They're trying to finish what the Soviets started.
And there's no other way through.
I'm afraid not. Not anymore. This complicates things.
They're gonna bring the whole place down.
The Soviets destroyed much of the old paths. Those machines were not built for delicate work.
We'll have to sneak past them.
Yes, but we have to hurry. If they collapse the tunnel, we'll be trapped in here.
Acele etmeliyiz. Ya burada yoksa mıhlanırız.
Hurry!
Jacob!
Find Sophia! Tell her TRİNİTY is here!
Git onu bul dedi. Yer söyledi. Ne aksiyonlu bir başlangıç. Uy. Sağım sol mu sağım sol mu sağım sol. Tamam. Damn bro. Önümüzden koşan biri vardı. Gerçi o nalları dikti değil mi? Doğru.
Jacob! Jacob, are you there? Can you hear me?
Biraz zor duyarsa duyar.
Maybe we can get the elevator working. There's gotta be a way out up there.
This is bad.
I think I can...
Kaç lavuksunuz? 1 2.
Thing.
Yukarıda da var bir tane.
Okay. I can get power to that console.
Okey.
Well, we're not getting back the way we came. Now we gotta fix that lift.
Woo. Damn bro. Interact dedi. Şu tarafa götüreceğiz.
Ey! <laughs> Hadi görüşürüz reis. Tamam, C ile bırakıyoruz tekrardan. Aha!
This should come in handy.
Combat knife. Hep knife skill'lerini vesaire görüyorduk. Şimdi nasipmiş, kısmetmiş. Büyük ihtimal direkt öldüreceğiz artık. Yani laps diye. Rope cute. Ha. Bu işe de yarayacak galiba.
What? We got fucking company!
Çünkü yine kazmayı kullanıyoruz. İbnenin evladı. Ya al orospu çocuğu al.
Get clear!
<laughs> Hiç de bir şey yapamıyor ki. Al. Yani ne yapabildin sanki? <laughs> Yavşak. Ok craftlayayım da azıcık. Gerçi gerek yoktu ama neyse. Bunu neden yaptım ben? Ha, şuradan tırmanacağım galiba. Şuraya bir şekilde tırmanmam lazım ama. Ben mi yanlışım? Ha, elevator var gerçi de. Elevator'la alakalı bir şey. Ha tamam. Ha, şimdi yol açıldı asıl.
Oh shit. Now what?
Aslında önce onun kafasına düşürecektik de neyse, olan oldu artık. Ondan hayır gelmez ki. İneyim mi yine de? Yok. Ha, üstünden tırmanacağız, geçeceğiz peki. Bunu tutup nereye? Dur bir, buradan nereye gideceğimi çözeyim de bir. Ha, buradan arkaya, arkamdan da galiba şey. Arkaya da atlayamıyorsun ki arkadaş. Dur bir ya. Abi benim bir şekilde şuraya atlamam, zıplamam etmem lazım da. Şurada var bir tane. En altta. Yok yani. Böyle atlayıp. Heh, tamam. Peki. Görmüş olduk. Güzel. Güzel bir şekilde çıktık.
Bak. Hocam kırılmıyor. Bu ne biçim detay?
At your earliest convenience.
Okumak isteyen arkadaş buyursun. Bu ne biçim detay hocam? Bari bu gitsin. Tamam, o gidiyor.
Could this be part of the lost city?
Topla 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 topla. Oh. Çök Esma çök.
We now have heavy.
<laughs> Artık buyurun okuyun demeyeceğim. Okumak isteyen kişi okur. Ha, bu modda gözüküyor sadece galiba.
Too close.
Çok yakında aynen. Şunu okuyabiliyoruzdur kesin aynen.
This mural shows the prophet preaching in Constantinople.
Çevirsin bakalım. Greek. Tekrardan Greek diyor. Ha, peki. Tam bir kamp alanındayız şu anda.
Separated again. I just hope Jacob's still alive. I don't know exactly where I am. That's rapidly becoming the story of my life.
Hunter. Bunu yapmadım oğlum ben.
I'm fighting to survive, yet strangely, I feel hopeful.
Double oku. Ha, şunu yaptım ben. Ya bu triple shot.
There are incredible ruins all around me. This must be part of the Prophet's lost city.
Neyse dur şimdi Hunter'la işim yok da.
But how much more is true? The divine source. Could it really be here?
Gun landing. Peki. Craft damage pistol. High damage pistol. Bullet decks netli. Brawler'da neler vardı? Bu direkt tek atma artık. Boğmadan da çıkıyoruz. Otomatik loot alma. Daha hızlı. Tamam şunu alayım ya. Inventory. Equipment. Dur onu istemiyorum da şuradan bir şey bakabilirim. Değil pardon bu. Large işte daha fazla artık okları tut falan. Bunlara benim ihtiyacım yok ya. Bunlara gereksiz yere şey harcamayayım. Heh, şükür şu okumuzu değiştirdik. Tamam. Ne geliştirme yapabiliyorum? Ha, geliştirmeler var zaten. Crafting tool diyorsun da yani. Source. Yani yapıyorum yapıyorum yok abi. Battle Axe. Ver ya buna da artık bana ne.
Yani şurada dur. Şurada şuna da bir bakayım. Neler varmış. Ya gerek de yok aslında, ben keleş kullanmıyorum. Şu ağır dursun. Keleşe ihtiyacım olmuyor, o yüzden kullanmıyorum. Tamam. Zannedersem bir iki sağlam geliştirme yaptım.
These ruins are incredible.
Peki sesler duyduk.
Oh no.
Looks like Anna was right about the lost city. The source.
Zannedersem artık direkt tek atacağım. Çok iyi.
Now this wall looks like it was put up in a hurry. I can feel air coming through from the other side. I'm gonna see if I can break through. Might be another way out.
Aman ha. Az öncekini ben şey yaptım değil mi? Ne denir? Bu neymiş lan? Alayım. Dur. Neyse. Şurada çıkılabilecek yer mi var bu? Yok, çıkılmıyor, tamam. Şunu lootlamadım zannedersem. Bakalım bir. Buraya girince bir şey oluyor mu? Yok. Hop.
Nothing on the radio?
No. There's tons of... Someone's toying with us.
Vay amına koyayım. Reis çok kötü gördü bizi ya.
Under fire!
Kanka malsın ama sen de.
Let's finish this!
Hadi bitirelim bunu. Aynen. Güzel. Bombalarla da çözebilirdim ama canım ya gizli ya da öyle istiyor yani. Böyle istiyor dedim. Odun da mı full? Vay amına koyayım. Bunların storage'ını fulllemek lazım aslında. Neyin parçası geldi? Crafting tool. Heh, şükür. Upgrade tool'u. Oh be. Ya Rabbi şükür. Bunu ne yapayım amına? At bakayım. Çok da umurumda. Heh. Hay Allah, tam da bana geldiğinde ha. Burası bayağı mekanlı ha. Şurası kesin tomba gidiyor yani, mezara gidiyor. Ona eminim.
Someone tried to get through this door before.
Belki şuradandır. Neyse, şu anlık gidemiyorum.
Tuttum. Sorun yok. Lara. Lara. Oh shit. Görüşürüz. Bunu tutacağım ama ha. Bunu buna bağlamam gerekiyor büyük ihtimalle. Sonra bunu aşağı atmam falan gerekecek kesin. Deneyeyim. Ya da şunu yoldan çekemiyor muyum? Ha. Atmak yerine şöyle yapayım değil mi? Tamam. Kamyonu da niye aşağı atacaksam? O da garip. Neyse seni ben aşağı atacağım galiba ya. Başka çözüm bırakmadım çünkü. Hadi görüşürüz. Zaten ağırlık yapıyordu yavşak. Doğru. Sağa çevireceğiz. Ben de A'ya basıyorum yarım saattir. Bay bay. Bunu kapıyı açmak için yapmışız. Peki. Aynen bak, kapının anasını ağlattık. En sonunda oyunun şeyi vardı bizde ya. Şu tür ipler için. Makara vardı bizde. <laughs> Makara büyük ihtimal bu oyunda yoktur. Varsa da tek işlevi odur.
She's there by the murals. Open fire!
Vay amına koyayım.
Got a flanking position!
Niye mal gibi bekliyorum yarım saattir?
We got a man down!
Moving into cover. Moving into cover. Advancing to cover.
İnanılmaz.
Oklarımı verin piçler. Uuu.
Advancing! Cover me! I got him!
I'm under fire!
Fire in the hole!
Ananı sikeyim.
Flush her out! He's dead! Back me up! Lane, someone kill her already!
Back me up!
Seni orospu çocuğu seni. Basmayacağım lan, inadım inat değil mi? Ananı sikeyim. Çıkar lan amcık. Ha ne oldu? Sikik. Hayır ne oldu ne oldu? Ver bakayım lootları. Oh oh. Loot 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 loot. Lootumu ver bebeğim. Her şeyi de fulllemişiz moruk maşallah. Oraya ulaşacağız da şunu bir okuyayım.
Now this makes sense. If I follow these directions.
Yalnız bizdeki tüfek de neymiş be. Hop. Birazcık craftlayayım. Çokça var zaten malzeme. Nereye gidiyor burası? Tom falan mı var? Hop. Coin. Güzel. Güzel. Okları da buluruz diye zaten şey yapmamıştım da bu da birer birer birer. Önceki oyunda 7'şer 8'er veriyordu, ne güzel. Hop. Çek bakalım. Güzel.
Comrades.
Artık toplamıyor bak bu tür şeyler. O kadar da salak değilim Allah'a şükür reis. Öyle bir yere çıktık ki tam boss fight'lık yer ha.
Moving into cover!
Çok ağzını sikeyim. Yine özel ekip mi peki?
Moving into position. Grenade out!
Abi bir position size yok yalnız, bir onu söyleyeyim.
Get clear! Keep her down!
Sen yan da.
Light her up!
Flush her out! Taking fire! Throwing a grenade! Man down!
Görüşürüz orospu çocuğu.
Let's finish this!
Nerede oğlum o piç?
Fire in the hole!
Üf. İyi siktim. Nice. Keşke şu flare'ı ben istediğim zaman yakabilsem ya. Ya da dur, harcamayayım bunu hiç. Buradan birisi çıkıp vurmasın yüzümüze. Burada bir reis vardı ama o ne oldu? Hakkı rahmetine kavuştu herhalde. En son patlattım. Heh. Submachine gun. İyi, güzel. Peki. Bir mektup daha. Ha yok, haritaymış. Evet. Çok iyi, mükemmel. Kapıyı iyice açıyoruz. Galiba bunu yapmayacaktım. Peki. Bakayım tutunabileceğim başka bir yer var mı ya? Konuşamadım. Mesela yukarı sağda bir yer var mı? Ha. Peki. Bunu görmemiştim. Bakmadım daha doğrusu, görmedim değil de. Şuraya. Güzel. Şimdi iteceğiz. Sonra şeyi çekeceğiz herhalde. Bak mesela şu arkaya shotgun'ı da koysalarmış. Shotgun değil de daha doğrusu tüfeği de koysalarmış.
Right, that should work.
Daha güzel olmuş. Tüfeği alınca tüfek duruyor, yayı alınca yay duruyor. O bir tık saçma olmuş mesela. Ananı sikeyim. Tamam. Şimdi şunu da şey yap. Su dolacak lan onun içine. Amacımız o mu acaba? Galiba.
That did it!
Aynen. Sonunda açtık kapıyı.
Bilseydim buradan böyle bir iniş olduğunu erkenden buradan inerdim lan direkt. Güzel. Hop. Let's go. Hop. Kurtulduk kurtulduk. Yerler parlıyor. Ya cam ya da şey. Coin. Burada okunacak çok yazı var gibi.
This statue must be the immortal prophet. And this, it shows the exodus of his people from the deserts of Syria.
Ve bu. Suriye'nin çölleri diyor.
They settled in a hidden valley and built a great city.
Gizli. Vallahi neydi lan?
Kadesh.
Unuttum vallahi, biliyordum.
To protect the city and its people, the prophet raised an army of warriors.
Yalnız biz burada yalnız olamayız gibime geliyor. Hiçbir film veya oyunda bu böyle olmadı yani.
But what is this showing?
Böyle bir mekanda tek başına bakıp ayrılacaksın, anladım abi.
It's not the divine source they're holding. Something else, something else, but what? And his warriors forged for him an atlas, that the prophet might always know his city and its secrets.
Ya bir dostumuz gelir ya bir düşmanımız. Mutlaka biri gelir ama buraya.
A map of the city. It could show the way to the divine source.
Harita şehrin. Bulmanın yolu falan diyor. Peki. Hayret lan, göt oldum. Enter the Valley. Valley köy kasaba falan olabilir. Emin değilim. Buradaki her şeyi okuyabiliyorsam okuyayım bu arada. Öyle böyle fulllememişim ki. Yok abi, bunlar olmuyor. Bunun arkasında bir şey vardır. Bakalım. Koymamışlar. Peki.
It's a wonder this place is still standing.
Burası çökecek.
Even damaged, the artistry is stunning.
Aynen Laracığım. Büyüleyici. Dal bakalım. Abi kız çok çabuk gidiyor ya. Vallahi çok çabuk gidiyor.
Yani ıh mıh yapmadan çıkabilmesi lazım normalde, hiç takılmadan. Öf. Ton değişikliği oldu sanki. Renk değişikliği oldu. Gibime geliyor. Gerçi buzullardan birden buraya geldik. Ne bekliyorsun ki? Burası yağmur. Biraz daha ılık kısımlar gibime geliyor. Her yer çamur, yuvarlanmayalım. Ulan geldiğimiz yeri hemen yanına dönüyoruz. Bak bunu olayı hiç sevmiyorum. İleri git daha iyi ya. Galiba çıkışında yalnız değiliz mekanın. O siktir.
Stop right there!
Sofya.
Easy. Easy. You know I'm not with TRİNİTY.
Sakin sakin.
Why should we believe you?
TRİNİTY olmadığını biliyorum. Neden sana inanıyorum?
I escaped with one of yours. A man named Jacob.
Seninkilerden biriyle kaçtım. Adı Jacob.
Where is he now?
Şimdi nerede?
We were together, but we got separated in the mines.
Tünellerde sıkıştı.
She killed him!
No!
Onu öldürdü.
No, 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 no!
Hayır.
Jacob would never trust an outsider. Please, listen, I am not your enemy.
Jacob asla dışarıdan birine güvenmez.
I warned you.
Ne?
You should have left.
Düşmanın değilim.
Sophia!
Seni uyardım.
Enough!
Göreceğim dedim. Aa, yeter.
Father!
Aa, babası. Vay anasını.
I thought I lost you.
Seni kaybettim sandım.
I'm glad you made it out of there. Forgive Sophia, she is cautious.
In her position, I'd be the same way. What did you find out?
TRİNİTY is coming in force.
Çıkışı nasıl bu?
We must prepare.
Her?
Ve o.
She's a friend.
Peki ya o ya da?
On my word, no harm will come to her.
Abi arkadaş.
These ruins.
İyi davranın falan diyor.
We must be near the Prophet's lost city.
Kayıp şehir.
Come.
Gel.
We do not have much time.
Çok fazla zamanımız yok.
Prepare the weapon stores. Secure the battlements. Go, now.
Evet, şu anda savaşa hazırlanıyoruz.
They're almost here. But we're outnumbered.
The children and elders are vulnerable.
Go. Get them into the catacombs. Light the fires.
Evet.
The valley must be alerted.
Bayağıdır bir oyunda bu arada birinin yanında yürümedim yani. Ona ihtiyacım var.
Incredible.
İnanılmaz. Şu abi böyle köyü möyü tanıtsın bize ya.
Sophia, muster our fighters.
Sofya.
Then meet me in the upper village.
Daha fazla. Hey. Yani yukarıki köyden git adam getir diyor.
Don't disappear again, Father.
İşte savaşa hazırlanıyoruz şu anda. Çok büyük bir savaşa.
There's much to do. If we had more time.
Later.
Eğer çok fazla olsaydı sonra.
For now, I'll do what I can to help.
Tamam işte. Bizimki de yardım ederim falan yaptı. Yardım edeyim de şu chest'i bir alayım ha. Kamp ateşi gördüğüm yerde videoyu bitireceğim diyecektim.
You, head down to the old radio.
Tam.
Get the generator working.
Tamam.
We need to get one last transmission.
O zaman bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar.
Let the other settlements know what's coming.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
I'll do what I can.
İyi günler diliyorum.
You two, I need eyes out.
Bay bay.
Take control.